Size bir şey söyleyeyim mi?
Tabii böyle şeyle birleştirmek.
Mourinho faktörü diyorsunuz ya. Mourinho faktörünün işe yaradığı tek yer basın toplantıları.
Skriniar'ı niye getiremedin o zaman bir aydır?
Abicim Mourinho'yu bak ben Skriniar'ı siz Jose Mourinho'nun getirdiğini mi düşünüyorsunuz?
Skriniar için de Acun Ilıcalı söyledi bu arada. Ali Koç.
Kim getirdi abi?
Ali Koç dedi Acun Ilıcalı. Bir kahraman diye hatta tanımladı Ali Koç'u.
Hı.
O getir dedi yani Skriniar'ı.
Abicim Mourinho, bak Mourinho bu Rıdvan'ın da böyle düşünmesinin sebebi, işte Mourinho faktörü falan denmesinin sebebi Fenerbahçelilerin Mourinho ile alakalı yaratmaya çalıştığı algı. Bu adamın faktör olduğu tek yer basın toplantılarındaki o enteresan algı üzerine konuş, e, temellenmiş olan konuşmaları. Başka bir numarasını görmedik biz Mourinho'nun şu ana kadar. Mourinho'nun hiçbir numarası yok. Helvasını yedik zaten biz aylar önce burada.
üç hafta sonra yedirecek helvayı.
Şimdi demin Osimhen'e kazma diyor. Osimhen tek göğüs hareketiyle Şükrü Saracoğlu'nda Rıdvan Aksu'nun ağzını açık bırakmıştı o gün.
üç tane karşı karşıya gol kaçırdığı gün.
Mertens'e yaptığı asist.
Sezon sonunda abicim ka, ka adam pozisyona giriyor, kaçırıyor.
Ama şimdi bak bahsettiği, bahsettiği şey şu. Son maçlarda özellikle penaltı dışında gol atamıyor dedi.